Sorunun devamı muhafazakar mısınız olacaktı.
Ee, evet, ben politik anlamda muhafazakarım. Yani Atatürk'ün doğru temeller üzerine kurduğu devletin, devlet sisteminin, devlet kültürünün muhafaza edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Neden? Ee, çünkü orada dört bin senelik Türk devlet tarihini görüyorsunuz. Hı hı. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne çift başlı kartalı vermişler amblem olarak. Neden? Yani çift başlı kartal. Çünkü e, Türklerin gök tanrı inancında göğün yedinci katında gök tanrının kapısındaki muhafızlar çift başlı kartallar. Binlerce senelik bir inancı getirmiş, hem de bugün o gün Tanrı'nın muhafızları, bugün halkın muhafızları diye polise vermiş. Şimdi devletin temellerini bin altı yüz seksen üçten başlayan geri çekilmedeki bütün hataları görüp ilmek ilmek dokumuş. Böylece olağanüstü sağlam bir yapı oluşturmuş. Düşünün, hani bir Osmanlı yöneticisi diyor ya on dokuzuncu yüzyılda siz dışarıdan biz içeriden yıkamadık. bin dokuz yüz elliden bu yana da dışarıdan ve içeriden devlet ayakta. Hele son yirmi yıl bir milli felaket dönemi. Bak, milli felaket dönemi. Devletin bütün kurumsal kültürünün tahrip edildiği, devletin tarikatlar ve cemaatler arasında paylaştırıldığı, liyakatin terk edildiği, liyakat yerine parti aidiyetinin e, devlette temel esas alın, alındığı, en teknik işler sınıfına giren e, diplomaside bile parti komiserlerinin veya e, Erdoğan'ın muhasebecilerinin büyükelçi olarak atandığı bir dönemden geçiyoruz. Durum bu. Onun için ben Cumhuriyet'in temellerinin muhafaza edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama bu şu anlamı mı? İlerlemeye karşı mıyım? Hayır. İlerleme tabii olacak. Toplumlar devrimlere de ihtiyaç duyar mı? Olabilir tabii. Devrimlere de ihtiyaç duyulduğu dönemler olabilir. Nitekim Mustafa Kemal Türk devrimini yapmıştır. Çünkü bir artık muhafaza edilemeyecek bir yapı vardır ortada. O gerçekleştikten sonra aslında Mustafa Kemal'in e, kafasındaki devrim değildir yüzbaşıyken. Ön yüzbaşıyken Osmanlı haritasına bakar der ki bu kadar Türk bu imparatorluğu muhafaza edemez. Ve muhafaza edebilmek için hangi milli sınırlara geçmemiz gerektiğini o zaman tanımlar. Belki o zaman da cumhuriyetçidir ama bu reformu yapsa Osmanlı varlığını sürdürecektir.
Ama artık şeyden sonra, İstiklal Harbi'nden sonra bu artık hızlı bir devrime dönüşmek zorundadır. Ama o devrim bile, yani Kemalist devrim bile İttihat ve Terakki olmadan ve ikinci şeye Mahmud'a kadar giden dönem olmadan anlaşılamaz.